Sayın seyirciler, geçen hafta Guinness Rekorlar kitabına giren Sezgin Sözü birindeyiz. Kendisi dünyanın en hızlı laf sokan adamı. Evet, onunla kısa bir röportaj yapacağız. <laughs> Sezgin Bey, yan cama tabii. Merhabalar efendim, bir röportaj alabilir miyiz? Alabilirsin, parasını bilsene. evet, e, sizin asıl mesleğiniz veterinerlik sanırım. Evet canım. Ne oldu? Hastanın mı var? Muayene değil mi? evet, gerçekten de çok hızlı. E, çok hızlısınız ama espriler biraz soğuk galiba. Bir şey değilsen Alkan'a kalın bir şeyler vereyim. evet, muhteşem. E, peki... Bu işten iyi para kazanıyor musun? Biz de kazanıyoruz canım. Sen bana bir elli bin lira ver, ben sana biner biner öderim ha! E, peki, e... ...çomen olmayı falan düşünüyorsunuz, Gerçi biraz irisiniz ama... Sen de öküz olmak için biraz ufaksın ama... <laughs> evet, gerçekten de çok iyi. Ee, peki, bu üzerinizdeki gömleğin... ...mesela e, erkek için olanı var mı? Ne yapacağım? kocana mı alacaksın? <gülüyor> <gülüyor> Harika. Ee, Murat. <laughs> ee, Sezgin Bey, peki siz bunları çalışarak mı yapıyorsunuz? Hayır, çalışmadan yapıyorum. <laughs> evet. Camda erik, batma girik. <laughs> ne? Ni, ne? Tamam sen et kartası bet. Tamam da mantıp sen. Ne? Zırt eren hadi bakalım. Yalla! Yine lan hadi. Evet sayın seyirciler gerçekten de çok istemiş. Bayağı bir laf yedik. Moralimiz sağ olsun.